Nirvana Oyun TV kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Age of Civilizations 2'de Azerbaycan senaryomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yapmıştık? Kısaca bir hatırlıyoruz. İran üstünden oldukça fazla toprak almıştık. Akabinde Irak üzerine yönelmiştik. Irak'ta da hatır sayılır bir toprak alımı gerçekleştirmiştik. Hatırlayacaksınız. Şimdi bizim buradaki asimile çalışmalarımız ne durumda? İyi. Herhangi bir problemimiz yok gibi görünüyor. Şuradan asker basıp aslında biz bu tarafa doğru çekebiliriz. Çünkü Suriye geçmeyi planlıyorum. Kafamdan geçen plan projeler bunlar. Türkiye ile aramızdaki durum oldukça iyi. Gürcistan şu anda bize bağlı. Ukrayna oldukça iyi ilerliyor. Türkiye zaten aldı başını yürüdü. Romanya burada toprak aldı. Türkiye şu anda baya baya iyi gidiyor aslında. Ve biz İtalya'da savaş halindeyiz şu anda. Nasıl olacak böyle bu iş? Afrika üstünde ise şurada Libya var. Şurada Lübnan var. En büyük sıkıntılardan bir tanesi aslında buydu. Burada da Mushaşha diye bir oluşum var. Aşağı kadar inebilir miyiz biz buradan? Biz buradan da birazcık asker kasalım. Buradan da bir giriş yapalım bence. Hareket puanı kalmamış gerçi ama yapacak bir şey yok. Ne oldu? Azerbaycan, Türkiye, İtalya. Kabul ediyorum. Yapacak bir şey yok çünkü bizim onlarla bir hak iddiamız söz konusu değil. Seni böyle alayım. Sen de böyle gel. Şuradan biraz daha asker çıkartım yapmam lazım. Çünkü bu topraklar oldukça sakata benziyor. Bizi burada avlamasınlar. Hemen şuradan şöyle bir. Hey, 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 yavrum benim. Eksiye düşmüşüz bile. Niye bizim bakiyemiz eksiye düştü? Ve hala da düşmeye devam ediyor. Yok, malları sabit tutalım. Tamam, düzelecektir artık. O konuda yapacak bir şey yok. Seni de şöyle çekeceğim. Şimdi hızlı bir şekilde Suriye'ye Savaş ilan ediyorum. Sen şöyle geç abi. Şöyle alayım ben seni. Sen şunun başkentini bir al. 616'yı şöyle çek. 1000 tane de böyle al. Durum ne olur bilmiyorum derken yavaş gel. Yavaş olun dostlarım. Ve beklediğimiz oldu. Maalesef hazine bomboş. Kar elde edemiyoruz şu anda. Suriye'nin iki toprağı da burada. Oradan 2000 asker çıkartabileceği kimsenin aklına gelmedi. Doğal olaraktan. Bu toprakları alabiliyorum. Bunlar bunu kabul eder mi? Ettiler. Güzel. En azından benim için de burada iyi bir başlangıç olmuş oldu. Çayımızdan bir yudum alacağım. Fransa ile ittifak talep edemiyorum ama ilişkilerimi geliştirmeye devam edeceğim. Avrupa'da güçlü bir ortak işimize yarar doğrusu. İspanya ile bizim durumumuz ne? Eksi 46. İlişkileri güçlendirelim burada da. Şuraya girmek istiyorum. Peki bunlar bizi ne kadar etkilerler? İşte o konuda bir şey diyemiyorum. Şimdi deli gücüyle savaş ilan edeceğiz. Ne yapacağız Kosova'ya savaş ilan etmeyip de? Kosova'yı şu anda göremedim. Nerede Türkiye şu anda? Nereye doğru halleniyor Türkiye? Bizim burada asimilasyon çalışmalarımız var ama maalesef oğlum niye kapışıyorsunuz da karşılıklı barış anlaşması yapıyorsunuz ya? Ben anlamıyorum ki abi. Tamam. Saldır o zaman. Bizi niye alet ediyorsunuz? Çok bölündük ya. Buradaki aradaki bütünlüğün bozulması kötü oldu. Türkiye ile %98 bir birlik yaparsam benim ekonomim mahvolur. Burada Türkiye ile şu an için bir birlik yapmayacağım. Ama hak var rahmet var deyip buradan da asker basarsak bizim başımız derde girer mi ya?
Abi biz habire Türkiye ile savaşa giriyoruz da. Acaba azıcık desturlu mu dursan da? Oo. Tamam, Sırbistan'a savaştayım biliyorum. Bir saniye. Ateşkes değil de bu daha çok şey oldu ya. Hizmet oldu adamlar için. Tamam ya, ben şuraya bir savaş ilan edeceğim. Şuradan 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 gireceğim. Yani burayı merak ediyorum. Bunlar kimdir, nedir, neyin nesidir bilmiyorum. 2000 asker buraya. Sen buraya abi. Lan oğlum şurayı niye almayıp da gidip de adamı... Zannedersem çok yormayacak bize ama yine de peşin hükümlü olmayalım. Ne dersiniz? 613 sana çekeyim. Sen şöyle 1000 çek bana. Sen şöyle 750 750 ayıralım seni. Hadi şurada boşluk kaldı değil mi? Neyse artık. Sen hayırdır kardeş? Sen kime dayılanıyorsun şu anda? Mutaşa. 43-43 basıyoruz, alıyoruz ve hayırlı olsun diyoruz ve arkadaşlarımızı toprağımıza katmış olduk. Bu taraf birazcık sıkıntı. Şimdi şöyle yapacağım.
Öncelik Suriye'den aldığım topraklar olacak. Ondan sonra geri kalanına abanacağım. Başka çarem yok çünkü. Suriyeli ateşkesimiz ne kadar daha var bizim? 22 tur daha var. Hemen bir tur daha döndürüyorum. Lübnan, Beyrut. Hay maşallah. Bu topraklardan da ne bereketliymiş bu arkadaş. Temiz asker çıkıyor valla. Şimdi biz burada Hindistan'a kadar dayandık. Çin var burada. Çin'le bizim ikili diyaloglarımız nasıl? %10. Biraz daha ilişki geliştirelim. İspanya ile 38-90. İttifak talep etsek gelmiyorsun. Türkiye baya baya iyi açılıyor şu anda ya. Helal olsun Türkiye'ye. Şurada Yunanistan'ın tek bir toprağı kalmış. 1223, 1253. Çok güzel. Senden şöyle biraz daha asker basacağım ben. Tamam, ben şuradan Lübnan'ı da mı aradan çıkarsam acaba? Ne dersiniz, nasıl olur? Şöyle bir Lübnan'da... Yok, hayır. 1250 asker şöyle çekelim. Hemen şöyle yapıyorum. Lübnan'ı tıklıyorum. Savaş ilan et diyorum. Yapıştır abi. Easy. Hemen şöyle tık tık ikisini birden alıyorum ve çok güzel bir liman kentimiz oluyor. Şuradaki asimilasyonları tam olarak bitirelim ki rahat bir şekilde ilerleme sağlayabileyim ben buralarda artık. Çok fazla bir şey kalmasa da var yine ya. Suriye ile doldu. Suriye'nin sadece burası kaldı.
O simülasyonu tam yapalım. Al Türkiye neyini alıyorsan Sırbistan'ın ya. Tamamını aldın mı? Almış vallahi, helal olsun. Şuna bak ya, Türkiye'ye bak. Normal şartlarda bize musallat olmasın diye beklememiz lazımdı ama adamlar helal olsun. He, şuradaki askeri birliğimizi biz toparlayalım artık. Tabi burası da bizi çok fazla yoruyor. Nakillerde. Evet, siz burada kalabilirsiniz ya. Şurada Kuveyt var. Şuraya ben bir liman yapmak istiyorum. Kuveyt'i alabilir miyim acaba ya? Durum birazcık kritik gibi duruyor Kuveyt'te ama. Şöyle yapalım. Bir sonraki bölümde de Kuveyt'e giriş yapmış olalım. Şimdilik en azından Suriye'nin ve Lübnan'ın bir kısmını aldık. Şuradaki ülkeyi de aldık ama ismini hatırlayamıyorum şu anda. Maraş'a mıydı? Bir şeydi galiba. Kimmiş hemen bakalım. Mushaşha. En azından onu da temizlemiş olduk. O da iyi bir şey bizim için, meşru bir parçasıdır. Aynen. Etiyopya. Oo. Etiyopya buraya nasıl girdi ya? Etiyopya kimle savaş halinde şu anda? Vay, bayağı temiz almış adamlar yalnız. Helal olsun. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz. Video ve seriyi beğeniyorsanız beğenerek ve yorum atarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Hala abone değilseniz de abone olup ailemize katılabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.